Gel gel.
Babacım ne yapıyorsun ya? İyiyiz ya. Vallahi anamla geziyoruz.
<laughs> Şöyle bir bakayım.
Anamla diyorum, geziyoruz, geziyoruz. Kuyumcuları geziyoruz vallahi. Vallahi bilmiyorum, vallahi göç okudum.
Göçtün göç gitti de senin.
Eyvah. Senin kalmadı, haberin olsun.
Aynen. E, unutsun gitti o paracıklar, hepsi gitti.
Sen ne yapıyorsun evde? İyi. Dinlendin mi biraz? Kendine geldin mi? Tamam, hadi kendine bak. Hadi görüşürüz bakalım baba.
Aha.
Gitsin tabii gitsin. Kapat sen sesini.
Ne olacak ki? Videoda bir şey olmuyor biliyorsun değil mi?
Ne bu
Ay. Şimdi amcaya uğrardık değil mi? Ay arıyor insan ya.
Böyle gidiyoruz da arabamız bu tarafta ya.
Ben bir bir şeye bakacağım da o yüzden geldim.
Fazla bu tarafa gitmeyelim, dönelim yani.
Bir dakika şuradan peynir bakacağım ben. Yalım hiç. Anladın mı demek istediğimi? Olsun. Vallahi bir şeylere pek bakamayacağım şu durumda. İhtiyaç eksiklerim var da bir ayrı geleyim ben gene. Geldi gel.
Şöyle bir yere oturalım.
Yok, yürü arabaya doğru gidelim. Ben seni banka oturtacağım seni.
Bankaya mı? Ha, banka. Ha tamam. İyi ki şeyleri giymişim. Yadigar. Ne kadar sık taşısan o kadar şey.
Hayır buradan olmaz.
Bamya. Bizim kırık esine iki yüz lira bak. Kırık esine iki yüz lira diyorum. Ve biz kalıp şey aldık iki yüz yirmi dokuz liradan. Bir kutu var. Bir kutu açılmadı ki bitti var. Şimdi tencereler falan hiç vaktim yok bakacak. İyi olurdu da. Gidelim şöyle bakalım. yüz yirmi dokuz. Var mı bakacağım bir şey? Bak bu. Aa, bu yeni mi açılmış sanki? Köşeye zeytinci. Ha. iki yüz seksen lira bak. Çok büyükçe sanki. Neyse. Hiçbir şey bakılacak gibi değil Yadigar. Hiçbir şey. Yani çok acayip. Neyse sağlık olsun kuzum. Palamut. Kilosu. Yadigar.
Gel ha.
Ne tarafa? Karşıya mı?
Seni ben banka oturtayım. Sonra gideceğim, buradan alacağım seni.
Ha. Ha, özür. Ha, buradan arabaya götüreceğim. Ya, yürürüm ya, uzak mı araba?
Araba uzak, sen yürüyemezsin.
Ee, ne kadar?
Yürümek istiyorsan onu bilemem.
Nerede bıraktın?
Valiliğin arkasında.
Valiliğin arkası.
Değil.
Ha.
Arabayı alacağım.
Yolun üstü mü yani?
Şu banklardan alacağım.
Tamam, oturayım, tamam kızım. Tatlım oturayım işte şu boş yere. Haydi. Ha, ileri. Şurada bırakmış. Vay be. Allah.
Ben seni arayacağım.
Heh, nereye?
Sonra şuraya geleceğim.
Anladım.
Sonra ben kalkıp gidiyorum.
Tamam aşkım.
Tamam mı?
Tamam aşkım.
Çantanı kayıp.
Taşıma bence. Hadi kızım.
Çantanı
Tamam kızım.